Ben Kaptan İsmail Hakkı. 1871 senesi Zincidere doğumlu. Kayseri eşrafından Denizci Hacı Ahmet Efendi'nin mahdumu. Leyli Ticareti Bahriye Mektebi mezunu İsmail Hakkı.
1918 yılı sonlarında Osmanlı Devleti bakımından 4 yıl süren, yaklaşık 10 farklı cephede cereyan eden Birinci Dünya Savaşı bitmiş, 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Aynı gün, yani 30 Ekim 1918'de Mustafa Kemal Paşa Liman Van Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atanmıştır. Mütarekeye baktığımızda görüyoruz ki mütareke imzalandıktan 2 gün sonra 1915 ve 1917 yılları arasında imzaladıkları gizli anlaşmalara göre İtilaf Devletleri işgal hareketlerine başlamıştır.
Mondros sonrası memleketin dört bir yanı işgal edilmiş. Trakya bölgesi Yunanlar tarafından. 13 Kasım 1918'de İstanbul İtilaf Devletleri'nin ortak donanması gelip hem Boğazlar bölgesini hem İstanbul'u işgal ediyor. Güneybatı Anadolu, Antalya, Muğla dolayları İtalyanlar tarafından. Batı Anadolu İzmir'den başlayarak 15 Mayıs'ta Yunanlar tarafından. Güney bölgemiz Antep, Urfa, Maraş, Adana, Hatay havalisi. Önce İngilizler sonra Fransızlar değiş tokuş yapıyorlar. Yine Musul mesela Mondros'tan 2 hafta sonra işgal ediliyor. Ve Karadeniz'de yani resmen veya fiilen bir ülkenin işgali söz konusu değil ama Samsun'da bir İngiliz müfrezesi var. Ve bölgede Pontus çeteleri var.
Rum çeteleri Türk köylerine saldırıyorlar. Tabii karşı bir hareket olsun, biz de bağıralım. Türkler bizi asıyor, kesiyor. Hristiyan olduğumuz için bunu yapıyorlar bize diyelim ve İngiltere, Fransa gelsin buraya müdahale etsin. Onların gölgesinde de biz burada bir bağımsız birim oluşturalım. Şimdi İstanbul bundan kaygı duyuyor. Çünkü işgal kuvvetleri diyor ki padişaha, İstanbul hükümetine, ya kontrol altına alın oralarda olan olayları, bakın bize böyle böyle haberler geliyor, yahut biz gider 7. maddeye göre orayı işgal ederiz. İşte onun için İstanbul hükümeti, tabii ki padişah da başta olmak üzere Baba Ali ve padişah düşünüyor. Yani buraya bir kudretli bir komutan gönderelim de Anadolu'ya bütün bu hareketleri kontrola alsın.
Mustafa Kemal'in önce Samsun'a gönderilmesi ve buradan yola çıkarak millete kurtarıcı olarak gösterilmesinin arkasındaki yatan en önemli sebep hiç şüphesiz ki Çanakkale cephesinde gösterdiği üstün başarıdır.
Mustafa Kemal Paşa Çanakkale Zaferi'nden sonra Anafartalar kahramanı olarak Türk milletinin kalbindeki o eşsiz yerini almıştır. Burada Sultan Vahdettin Almanya seyahatinden beri Mustafa Kemal'i yakından tanıyor. Padişahın fahri yaveridir.
Mustafa Kemal Paşa işte Sultan Vahdettin'de en son Yıldız Camii'nin de görüşmesini yaptı. Samsun'a müfettiş olarak atanması işi var. Gemiyle gidecek. Bütün bunlar ayarlandı.
Onun görevlendirilmesi hadisesi Nisan 1919 veya Mayıs başları gibi kesinleşiyor. Bu bir hükümet ve padişah kararı ile oluyor.
O zaman Bahriye Nazırı olan Ahmet Avni Paşa ya görev düşüyor. Nedir o? Bir gemi bulması lazım. Gemiyi donatması lazım. Personel veriliyor. Süvari olarak da İsmail Hakkı atıyorlar.
1 Mayıs 1919 tarihinde kendisi Bandırma Vapuru süvarisi oluyor. Eskiden beri değil. 1 Mayıs 1919'da. Arada 15 gün kaldı. Demek ki hazırlık yapılıyor.
1892 senesinde Kayseri vapurunda göreve başladım. Sırasıyla Bahri Cedid, Dolmabahçe ve Ali Saip Paşa gemilerinde 3. kaptanlık yaptım. Şeref, Medine, Mekke, Selanik, Kaplan gemilerinde 2. kaptan olarak vazife ifa ettim. 1915'te Doğan vapuruna 1. kaptan olarak atandım.
Başkanlık döneminde Bandırma Vapuru Kaptanı İsmail Hakkı Durusu'nun Zindere olduğuna dair bir sözler duyduk. Esas arşiv nüfus kütüklerine bakmak için Osmanlı kütüklerini yeminli müşavirle beraber, çünkü eski Türkçe kayıtlar hep, en sonunda 1871 yılında Zindere'de doğduğunu tespit ettik. 23 nolu hanede 4 yaşında olduğunu gördük. Babası Hacı Ahmet, annesi de Hatice Hanım'dır.
İlk ve orta öğrenimini Zincidere ve Talas'taki Zincidere Yatılı Mektebi'nde tamamlamış. Leyli Ticareti Bahriye Mektebi de öğrenim görüyor. 13 Mart 1891 tarihinde mezun oluyor. Ve 3 Ağustos 1910 tarihinde de Esfar-ı Karibe Süvariliği, yani bu yakın yol kaptanlığı diyorlar buna, diploma alıyor, şehadetname alıyor. İlk atandığı gemi 5 Nisan 1892'de 250 kuruş maaşla Kayseri vapuruna mülazım kaptan. Kaptan ama yani geminin süvarisi değil. Vardiya zabiti gibi.
Rahmetli Kaptan İsmail Hakkı Durusu'nun kızı kayınvalidem olurdu. İsmi Safiye Ulugöl. Onunla kaptanın bu önemli görevi üstlenmesi konusunda ne kadar bilgi sahibi olduğunu zaman zaman konuşmak, hatta ondan bilgiler alma imkanım olmuştu. Tabii onun da çocukluğuna rastladığı için konuya çok hakim olmamakla birlikte aklında kalanlar şuydu. Söylediği kadarıyla İsmail Hakkı Durusu Kaptan Mayıs başlarında Osmanlı Seyri Sefain İdaresi'ne gitmiş. Ve bu idareye gittiğinde Mustafa Kemal Paşa'nın kendisini görmek istediğini ona söylemişler. Bu bilgiyi doğrudan kayınvalidemden almıştım.
Hareketimizden bir gün önce Mustafa Kemal Paşa beni Harbiye'deki dairesine çağırtmıştı. Gittim ve kabul buyuruldum. Sureti hareketimize dair bir takım izahatta bulundular. Lazım gelen cevapları verdim. Ertesi gün öğle üzeri hareket edileceğini ve geminin hazır bulundurulmasını emir buyurdular. Filhakika o gün zevalde gemiyi teşrif ettiler. Kontrol heyeti geldi. Hemen hareket edebileceğimizi söylediler. Derhal hareket ettik. Boğaz'dan çıkarken müthiş bir fırtınanın icrai hüküm etmekte olduğunu gördük.
Kemal Paşa'nın vapur kaptanının yanına gitmiş. Kaptanın Kayserili olduğunu haber alınca bana haber yolladı. Doktor gel, hemşerini buldum burada diye. Ben de çıktım kaptanın yanına. Kayseriliymiş kaptan. 20 seneden beri bu denizde böyle kaptanlık edermiş. Acaba dedim bu dalgalar fırtına azacak mı acaba? Daha ileri gittikçe dedim, sordum. Bunlar efendim geçmiş bir fırtınanın ölü dalgaları. Artık bundan sonra fırtına olmaz diye cevap verdi.
Ne kadar şiddetli fırtına olursa olsun yolumuza devama karar vermiştik. Son hızımız olan 7 mille Karadeniz'in bir aman dalgaları arasında yuvarlana yuvarlana İnebolu ve Sinop'a uğrayarak bin türlü müşkülat içerisinde bir gün şafak vakti Samsun'a vardık. Şafak vakti yanaştık Samsun'a. Tekmil Anadolu ayakta. Dediler bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Gün geldi acemi kaptan dediler. Marmara'dan hiç çıkmadığımı, büyük denizlerde yolumu bulamayacağımı söylediler. Kurtuluşa giden kutsal yolculukta gemimin pusulasız ve paraketasız olduğunu söylediler. Varsın öyle bilsinler. Varsın öyle bilsinler.
İsmail Hakkı Kaptan'la bağlı olarak bazı Söylentiler çıkartılmış. Mesela Karadeniz'i bilmiyor, deneyimli değil, pusulası bozuk. Geminin süvarisi efendim Marmara, Akdeniz'i biliyor, Karadeniz'i bilmiyor. Bundan daha zavallıca, cahilane laf olur mu? Neticede kendisi bir denizcidir. Hangi denizci olursa olsun kendisi o zaman miyar pusula dediğimiz mıknatıs pusulalarla mevki koyar. Üç kara noktasından mevki koyar, haritasına onu yerleştirir, rotasını çizer. Gündüz seyri veyahut da kıyı seyri yapar. Gece ise fenerlerden mevki koyar. Navigasyon haritaları dediğimiz seyir haritaları var. O haritalar üzerinden hareket eder.
Bir takım tarih kitaplarında acemi kaptan olarak yazılmasından üzülmenin ötesinde sinirlendiğini gözlemlemiş. O zamanki gazetelerde yer almış. Tarih kitaplarında da hepimize kadar gelmişti.
Çok alçak gönüllü bir insan, içe kapanık. Mustafa Kemal Paşa çok sonradan kendisini davet ettiğinde acaba hani bir para yardımı filan de teklif eder mi diye çekilmiş gitmemiş. Kendisi de bunu anlatıyor. Böyle çok muhterem bir insan. İsmail Hakkı Kaptan'ın vefatından sonra kendisinin bir mezar var, mezar taşı var. Orasını deniz ticareti kardeşlerimiz dernek vasıtasıyla her sene ziyaret ederler.
İsmail Hakkı Durusu İstiklal mücadelemizin ilk kahramanlarından birisidir. Atatürk'ü Samsun'a çıkaran geminin adının Bandırma olduğu bilinir ama kaptanının İsmail Hakkı Durusu olduğu pek bilinmez. Efendi Kaptan Talas'ın Zincideresi'ndendir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını yaşadığımız şu günlerde bu kahramanın adını ve milli mücadeledeki katkısını duyurmak bize görev oldu. Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere Zincidere'nin, Talas'ın ve Kayseri'nin gururu İsmail Hakkı Durusu kaptanı ve tüm milli mücadele kahramanlarını bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Ben Kaptan İsmail Hakkı Durusu. 1871 senesi Zincidere doğumlu. Kayseri eşrafından Denizci Hacı Ahmet Efendi'nin mahdumu. Kurtuluşa giden, memleketin talihini yüklenen Bandırma vapurunun kaptanı. Şahidim deryalardır. Hikayem bundan sonra sizlere emanet. Mirasım artık sizlere emanet.